Ee, kıymetli arkadaşlar, e, bir kez daha e, muhtemelen kötü bir oyuna giriş e, yaptık efendim. Kötü derken amacım oyunları gömmek değil, yanlış anlaşılma olmasın. Bu oyunları seçerken ben özellikle Steam yorumlarına dikkat ettim. Bu e, oyunumuzun yorumu şu şekildeydi. E, insanlar oyuna genellikle bomboş bir oyun, yapacak hiçbir şey yok, bunu neden yaptınız lan diye bağırıyorlar. Hayatta kalma türünde ve hani böyle uzay bilim kurgu temalı bir yapım olduğu için tercih etmişim. E, karakter oluşturma ekranındayız ve mouse'um yok abi, çok iyi. Mouse'umu verir misin oyun? Oyun mouse. Evet arkadaşlar, ha mouse'um geri geldi. Hanımefendi ya da beyefendi karakter oluşturabiliyoruz. İkisi de birbirinden çirkin. Aman ya Rabbim. Tamam, bir tane troll oluşturalım abi böyle. Stil. Göremiyorum ki herifi birader. Kel. Ee, color hiçbir renk yok, bir şey yok. Ee, tamam. Cabbar. Cabbar bir dünyanın adamı abi. Cabbar çık ortaya aslanım. Yan ekranım falan gitmiş. Ya oyun, sen benim yan ekranıma ne yaptın? Difficult, easy, experience, normal falan filan. Tamam ya, bırak beni sahaya da bir bakalım, keyfine bakalım oyunun ya. Şimdi arkadaşlar böyle E ile bastığımız zaman ne kadar mantıklı sunumlar yapacağım var ya, aklın şaşar. Etraftan malzeme topluyoruz babo ama oyunda ses yok abi. Ses ver, ses. Böyle bir crafting sistemi vardı galiba. L crafting mi? Ne alaka abi? Stick var. iki tane twig'imiz var. L'ye bastığın zaman ne istiyor? Bir tane misal. Stone pickaxe yapmak için e, dört fiber, dört twig, iki stick, bir flint. Oğlum E'ye bastığımda harvest, stone harvest diyorum. Şey bu arada açlık, susuzluk falan kenarda gözüküyor. Arada fiber de geliyor. İyi iyi, basılı tuttuğunda geliyor. Ben basılı tuttuğunda gelmiyor zannettim. Cano. Heh. C ile eğiliyorsun falan filan. Daha karşımıza bir düşman falan çıkmadı. O hayret. Flint bulamadık. Ee, birazcık twig toplamamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Şuradan bir toplayalım. Evet evet, elimizle vurarak taş kazandık. Abi help, ablam P C'yi alıyor. Ben kardeşler arasına girmem.
Ama Aleyna'nın arada böyle arada değil düzenli aralıklarla başka yayıncıları izlemek suretiyle beni sırtımdan bıçakladığını biliyorum. Abi araştırma görevi için oradaydım diyor. Yoksa yani senin yayın dururken başkasını izler miyim ya falan yapıyor böyle. Sürekli orada hep. Tabii canım. Satıyor gidiyor hep seni, ben izleyeceğim seni. İşte ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Stone Pickaxe için ne lazım ulan? Flint lazım. Nereden bulacağım ben bu Flint'i? Şimdi bir de Stone Pickaxe dışında ne craftlanabiliyor? Wood Club. Log gerekiyor ona da. Ne yapacağım? Ağaca mı yumruk atacağım acaba? Harbiden ağaca yumruk atacağım galiba. Birader bu ağaçtan yumrukla odun düşürürsem. Düşürüyorum. Aha düşürdüm. Bu ağaçtan yumrukla odun düşürdüm abi. Var mı ötesi? Bak. Ağacı keseceğim hocam. Düşüyor düşüyor. Abla gözden düşmek istemiyorsan P C bende kalsın değil mi? Yani ben Melike'yi tutuyorum bugün. Başka yayıncılar için Samet'i satmak mı? İyi fikir. Aa, fall damage varmış lan. sekiz fall damage yedim. Şuradan bir wood club yapalım. Bir mevzu çıkarsa böyle hani uzaylı muzaylı. Abi elimizde emanet olsun ya. Elimizde bir emanet olsun dayı. Arkadaşlar bildiğiniz bu dümdüz sopa böyle hiçbir şey yok ya. on iki dakikayı oynuyordu, gittim baktım. Evet biliyorum. Benden izlemek yerine ki ben oynamayacağım dedim ama oynarız yayında ya. Benim chatim o kadar toksik. Toksik olamaz herhalde o kadar ya. Yok daha neler. Aa, karakteri böyle de mi görebiliyorum? Kötü fikir ama böyle çok çirkin. Ya silahı bıraksana elinden be hayvan. Bunu bir numaraya falan koya. Dayı bizim bir flint bulmamız lazım şimdi gelişmek için. Aleykümselam X kırk altı, hoş geldin. Bir duraksadın abi, ne oldu? Benim komünitim o kadar toksik değil. Abi on iki dakikada sürahi gö- Ya bilmeden mi yapıyorlar, ne yapıyorlar anlamıyorum da. Neyse önemli değil ya. Abi bizim... Ah bir saniye. Lan haritada gobeller var. Birader. Oğlum bu nasıl çökme? Bir de sigara tutuştur eline. Oh, duaya bakarak sıçma keyfi abi. Mis. Mis.
Flint ne? Yok flint flint. Hocam stone geliyor, flint yok. Oynarsak da emoji modunda. Yok ya, emoji moduna gerek yok bence. Ben birazcık kendimi törpüleyebilirim. Ya şöyle yaparım. Run esnasında bakmam. Run'dan sonra bakarım. Hani çok ani spoiler olmayacak şekilde. Eğer ki e, abi direkt stone geliyor ama buradan e, flint gelmiyor ki. Ya çok spoiler olmayacak şekilde şey yapmışsa, hani e, misal adam her seferinde farklı yerden e, ge- gelebiliyor. İşte camları da tutabilirsin falan gibi, onu hallederiz ya. Yok estağfurullah Aleyna, kardeşinle didiştiğinizi biliyorum ya. Yoksa sen, sizin chatte daha ben kimseye bir şey e, bir şey dediğinizi görmedim hani böyle. Kapat lan çeneni gibi. Abi şimdi bak canım. Mouse scroll'uyla third person first person. Tamam da böyle yani bir balta yapmaya çakmak taşı acaba craftlanabilen bir şey mi ya? Bak eldiven craftlayabiliyorum. Yeterince fiber toplarsam kıyafetlerimi craftlayabileceğim. E bedevi, bedevi gibi dolanmayalım madem. Stone hammer, stone pickaxe. Lan bir tane pickaxe yapamadık ya. Taş çıkmıyor arkadaş, flint çıkmıyor ya. Şuna baksana. Envanterde bir ton şey var. Aradığın yok. Biz biraz fiber falan toplayalım. Böyle farklı bir oyuna benziyor. Gipsium diye bir şey var ya. Gipsium neyse. Şey gibi böyle kıps. Kıpsium. on iki dakika nasıl bir oyun? Kanka adı üzerinde on iki dakika. Yani şey, bunu bu arada ukalalık olarak algılama lütfen. Ee, şimdi şöyle on iki dakika var. on iki dakika içerisinde e, sen bir evde işte hanımınla beraber vakit geçiriyorsun, tamam mı? E, bilinmeyen bir zaman diliminde o on iki dakikanın içerisinde e, bir cinayet gerçekleşecek. Farklı kombinasyonlarla o cinayeti engellemeye çalışıyorsun. Hani eve gang atacaklar abi. Hazırlık yapıyorsun. Her seferinde de oyunda yeni bir şey açılıyor. Yeni bir yer açılıyor. Ee, yeni bir oda açılıyor. Yeni bir nesne açılıyor. Falan filan. Ve Türkçe dil desteği de var. İnteraktif film gibi bir şey canım. Bay Bora geldim abi, iyi yayınlar. Ufaklıkla seni izliyoruz demiş. Hoş geldin Bora, merhabalar. Hoş geldin. Aynen interaktif film gibi. Abi şimdi bak benim şu çakmak taşı meselesini acilen halletmem lazım. Bir de bununla beraber artık şöyle bir e, kıyafet yapımına başlayalım diyecektim ki kel kafamı kapatacak kıyafet harici bir şey yapamadım ha.
Oğlum hala çok çirkinim. Bir şey değişmiyor ki. Şuralardan bir fiber falan toplayalım madem. Abi e, ha çakmak taşı bulamamak çok acayip oldu. Çakmak taşı bulsak yapacağım bir şeyler gene. Hani farm açılacak gibi hissediyorum. Sonra muhtemelen bir crafting station falan yapılabilir. Crafting station güzel durabilir. Ne bu, oyun mu? Kıskanıyorsun değil mi? Dayağı nasıl kafa atılır? Kıskanıyorsun değil mi? Sen üç boyutlu oyun yapamıyorsun. Adam yumruk atabiliyor, görüyor musun? Şöyle taş topluyor böyle bak pençesiyle. Kazıya kazıya. Bu arada makarna yerine ben bok yiyeceğim gibi bugün. Birazcık daha kardeşimi sinirlendirirsem. Aa, flint geldi lan. Vallahi flint geldi. Usta bu kaçıncı şeydi bu arada? Kaçıncı taştı? İki tane flintim var lan. Oley be. Gelelim şuradan bir stone pickaxe craftlayalım. Stone pickaxe koçum. Daha diamond'ı falan da var bak bak. Bak şimdi bak. Şu elde tutuşun. Lan pickaxe'in niye ucu yok? Oğlum pickaxe'in ucu niye yok? Oyunda tokat atarak taş düşürüyoruz tabii ki. Karakter biraz kambur mu? Ya ne alakası var ya? Ne alakası var? Gayet de kafasına şapkayı da geçmiş tinerci gibi bir karakter yani. Belki bıçaklayacak, belki elli kuruş isteyecek, bilemezsin. Ha oyunda bir de açlık susuzluk var. O nasıl oluyor onu hiç anlamadım. Kardeş fiber topla, fiber fiber. Kıyafet yapacağım. Şu sırtı bir kapatalım. Ha, şuradan bir kıyafet. Ya Riholite ne, nereden düşüyordu acaba? Beyler çok tipsiz oldu ya. Bu nasıl bir vücut attı ya? Bunları bulurken zorlanıyor musun? Hayır. Ben içerik üreticisiyim. Elbette ki bu tarz oyunlar bulmak benim görevim. Peki yani Aa, Flint geliyor buradan, güzel. Hammer Stone, normal stone, normal stone iki x. Siz kıskanırken zorlanıyor musunuz? Baştan aşağı kıskançlık bu ya. Ayıptır ya böyle canım güzelim oyuna. iki yüz elli vuruş hakkı varmış.
Abi yarım saattir burada bir şeyler topluyorum bak. Cılkım çıktı, sıtkım sıyrıldı. Allah aşkına ne yapacağız biz? Ammunition mı? Lan silahım yok da. Sinking Stone mu? O ne işe yarayacak ki? Bu bıçak gibi bir şey galiba. He dayı, biz bence bundan otları falan toplayacağız. Zombili oyunda o iki başarımı alana kadar Sena küsmüş seninle. bin doksan beş oyunluk başarımı diyorsun değil mi? Orada isotçu başarımını da aldım. Evet kıymetli arkadaşlar, bu e, güzel hayatta kalma oyununda level alma sesine bak. Level aldım. Hangi oyunda level alabiliyorsun abi bugüne bugün? Kardeş ben bunu almaya başladım biraz. Elime sopayı alacağım. Emaneti çekip gidip mevzu çıkaracağım bak. Zaten bada bada koşturuyorum. İsotçu başarımı alındı canım. Bak bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana. Böyle hani tokatlama animasyonları, koşma, stamina falan var yani oyunda bir şeyler abi. Güzel oyun, güzel güzel. Yiyecek nerede? Ağaç mı kemireceğim? Kardeşim yemek nerede yemek? Bu yemek mi? Bu yeniyor mu? Oha. Construction buradan direkt level veriyor ha. Melee'ye verdim. Survival'a verdim. Tekstil mi? Elektronik. Construction binaya bir daha veremedik. Efendim sevgili Grand Witcher on dördüncü ayını kutluyor. Hoş geldin Grand Witcher. Grand Witcher sağ olasın. Birader shop. Lan sopama ne oldu? Bak deri falan aldık. Ama can değerleri yerlerde. Meat. Campfire yapıp bunu pişirip yiyeceğimizi düşünüyorum bak. Oğlum o ne? Tövbe estağfurullah. Alienlar saldırıyor. Galiba öldüm. Galiba öldüm. Ne oldu ölünce? Potasyum nitratımı verip tekrar doğdum. Öldüğüm yeri görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Şimdi sıçtım ağzınıza. Şimdi sıçtım ağzınıza. Öldüğüm yeri de gördüm. Geliyorum. Çapulcuya benziyor. Warband'daki değil mi? Ben de benzettim. Sopamı da aldım birader. Sen kimi öldürdün aslan parçası? Gel bakayım buraya. Staminasız kalmayalım. Yavaş yürüyelim de.
Oğlum vursana. Benim ölüm nerede birader? Ha, her şey üstümde kalmaya devam ediyor. E o zaman ölüm cezası, ha, ölmenin hiçbir olay yok, anladım. Abi peki crafting'de bir şey açıldı mı? Taş balta. Bu ne abi? Stone fail. Birader bir dur. Bir dur. Bir dur, ağzına tüküreceğim, bir dur. İşimiz var, işimiz ya. Kardeşim bir şeye bakıyorduk ya. Craft'a bakıyorduk ya. Aha, campfire. E ben öldüm, benim açlık tekrar doldu. Ne gerek var ki? Birader bak. Şu stone knife'ı yapacağım. Milleti bıçaklayarak öldüreceğiz. Bak balta burada. Bıçak dörtte. Zopa. Lan zopa nerede? Aha, çektim bıçağı. Hey yavrum hey. Deri kıyafetlere falan gidebilmek için herhalde tekstil basacağız. Ben gene öldüm. Ben gene öldüm. İntikam alınacak. Kontrol M ile haritaya işaret atabilirsin diyor. Lan harita mı var? Yatalak köylü mü? Ne? Sen bana ne dedin ha? Şimdi gidip onların ağzına sıçacağım. Skill puanı da gelmemiş. Oğlum level de gelmiyor. <laughs> Lan bu nasıl oyun lan? Lan level de gelmiyor. <laughs> Birader bu ne? Abi fall damage yedim ama. Hmm. Hiç önemli değil. Sen miydin lan beni kesen? Gel buraya, gel buraya. Buraya gel buraya. Arkadaşlar yorumların bir kez daha haklı olduğunu gördük mü bu arada? Oğlum harbiden neyi niye yapıyoruz? Niçin yapıyoruz? Hiçbir şey yok lan. Ya bak size işin kötü yanını söyleyeyim mi? Level de kasılmıyor kolay kolay. Sen de bu oyunlar ne arıyor? Kanka şimdi şöyle bak. Dün ne oldu biliyor musun? Dün ben Keymailer'dan key dilenmeye devam ediyorum. Tabi diyorum ki abi bak on beş tane oyun var. Bunlara alayım vallahi yüzde yüz içerik üreteceğim diyorum böyle. Yemin içiyorum falan yok. Adamların umurunda değil. Umurunda değil dediğim inceleniyor arkadaşlar. iki ila yedi gün arasında dönüyorlar. Olmadı kendimiz de alırız da. Şimdi beleşin tadı bir ayrı geliyor. Birbirimizi yemeyelim burada. Hani şimdi bak ben tam oyuna alırım. Adamlar key yollar falan.
Yorumlarda ne diyorlardı? Bunu oynayacağıma kendimi çoğaltsam daha çok keyif alırım diyorlardı. Neyse. Abi şimdi hani o oyunların keyi gelene kadar dedim ki bir oyalanayım. Benim kıytırık oyunlar diye bir klasörüm var, tamam mı? beş yüz on bir oyun var içinde. üç yüzü hentai zaten. Bunları hentailerin arasında buldum. Nasıl? Bunlar bak, bu bir tane beri dedi. Bence o yeniyor abi beri dediği için. Ama nasıl yeniyor? E oğlum. Abi yeme animasyonu bile yok. Birader yeme animasyonu bile yok yok. Hani böyle diye bir ses geliyor böyle, bu kadar. Bilmem nenin ayağı. Ne yapacağız bilmem nenin ayağını? Bıçağın çekilme sesini duydunuz mu? Şık şınk diye. Mükemmel, kesinlikle mükemmel. Bak buralar kalabalık sular. Orada daha önce görmediğim bir yer. Oha, kafamı kaldırdım diye. Yatın lan aşağı. Rahat bırakın oğlum beni. Beni delirttiniz lan. Daha önce görmediğim o yaratığı görmeye gitmeliyim. Canım nasıl dolacak? Bandaj yaparak. Aa, bu ne? Şunu da bir yap. Geliyor. Geliyor geliyor, bir şey geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Dur. Sakin olacağım. Beni burada kimse göremez. Bu ne? Doktor bu. Ses çekiç mekiç değil oğlum. Hadi lan oradan. Bandaj bandaj. Oha kanka, bir bandaj için o kadar para mı istiyorsun? Oha. Ha beş tane. Aha geliyor. Oha tek atıyor lan resmen. Şş, bak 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 bak. Bak yaratığa bak yaratığa. Highway robot. Abi götümü bandajlıyorum da. beş saniye. Güzel. Hey ulan. Geliyorum lan, gel buraya. Tükürdüğümün robotu. Evet arkadaşlar, bir ve beş mücadelede elime verdiler. Tamam, görüşürüz. Evet kıymetli arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Yani e, neden var olduğunu bilmediğim, ne yaptığımızı da bilmediğim e, bir oyun kendisi. E, evet, izleyen herkese teşekkürler. Bugün coşuyoruz. Çok eğlenceli oyunlar. Yaşasın.